Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blockstar'da sezon 4'te iki tane anahtarın yerini göstereceğim. İki tanesini buldum şu an. Diğerlerini de bulduktan sonra diğerlerini de göstereceğim. Şimdi ilk yeşil anahtarın yerini göstereceğim. Ay yanlış gitmişim. <laughs> Bir saniye. Oğlum nereydi ya? Haha. Doğru şuradan. Buradan gitmiyoruz. Buradan şöyle. Yukarıda. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeşil kapıyı açacağız. Bu benim gerçek hesabım değil. Benimkisi Eren PR21. O benim. Bu kardeşimin. Yeşil kapıyı açtıktan sonra da kırmızı anahtarı alacağız. Oraya da şuradandı diye hatırlıyorum. Neresi ya?
Yeşil kapı da burada. Şuradan geçiyoruz. Burada bir tane yukarıda yer var. Oradan da kırmızı anahtarı alacağız. Evet, video bu kadardı. Diğer anahtarların yerini bulduktan sonra onları da göstereceğim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.